Peygamber Efendimiz, damadı ve amcasının oğlu Hazreti Ali'ye hikmet dolu üç kıymetli öğüt vermiştir. Bu öğütler her Müslüman için manevi bir rehber niteliğindedir ve hem dünyevi hem de uhrevi hayata dair önemli ipuçları taşır. 1. Kur'an'ın tamamını okumadan uyumama. Bu öğüt, Kur'an'ın bereketi ve faziletini vurgular. Hadis-i şerife göre 3 defa İhlas Suresi okumak, Kur'an'ın tamamını okumanın sevabına eşdeğerdir. Bu, Kur'an'ı hatmedemeyenler için büyük bir kolaylık ve manevi bir zenginlik fırsatıdır. 2. 4000 dirhem sadaka vermeden uyumama. Sadakanın önemi ve sevabı da bu öğütlerden biridir. Peygamberimiz aleyhisselam, maddi olarak sadaka veremeyenlere manevi bir kapı açmıştır. 4 defa Fatiha suresi okumak, 4000 dirhem sadaka vermenin sevabına denk gelir. Bu durum, sadakanın sadece mal ile değil, aynı zamanda manevi ibadetlerle de yerine getirilebileceğini gösterir. 3. Cennetteki makamını hazırlamadan uyumama, ahiret yurduna hazırlığın ne kadar önemli olduğu bu öğütle vurgulanır. 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini söylemek, cennetteki makamını hazırlamaya vesiledir. Bu zikir, Allah'ın yüceliğini ve kudretini kabul etmekle birlikte, kişinin kendi acizliğini itiraf etmesi anlamına gelir. Bu öğütler, İslam'ın kolaylık dini olduğunu ve manevi zenginliklere ulaşmak için her Müslümana kapıların açık olduğunu gösterir.